Arkadaşlar, Kutu Adam'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size bilgilendirme yapacağım. Evet. E, hani şu anda Ramazan bayramı mı ya? Bu da şu, şu anda video çektiğim anda Perşembe akşamı. Hatta göstereyim. Tamam, evet. Tasım, taşınmadan önceki size evin adresini verdiğim eve geldik. Oranın bahçesindeyiz. İftara geldik. İşte bilgilendirme amacıyla videoyu çekiyorum. İşte o dokuz günlük tatilde daha az video gelme olasılığı da var. Daha çok video gelmeye de olasılığı da var. İşte orada sence kaç video gelir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kaç video çekebiliriz? Tamam. İşte biz de tabii ki de her zaman olduğu gibi Zonguldak'a gideceğiz. Tamam, bu videoda bunları yapmıyorum sadece. Birazcık daha bilgilendirme vereyim. Çoğunuz bilmiyor ama biz ikinci kanal açtık. Oraya Bartu Deniz videoları yüklüyor. Ve açıklamasını ben değiştirmiştim o kanalın. <laughs> İşte siz de abone olabilirsiniz o kanala. Çünkü daha yeni abone. İşte o kanalın adı Kutu Adam iki. Evet, bizimkisi Kutu Adam Minecraft bu videoyu yükledim. O da Kutu Adam iki. Yani belki ben de Kutu Adam ikiye video yükleyebilirim ama ben daha çok Kutu Adam Minecraft video yüklüyorum. Bartu Deniz yüklüyor Kutu Adam ikiye. Ama ikimizin kanalı. Mesela açıklamayı o koymamıştı. Ben de istedim. Heh. Heh. Tamam. Başka hangi videoları istiyorsunuz? Yani başka ne videolarımı çekmemizi, benim çekmemi istiyorsunuz? Bir de Kutu Adam ikiye abone olan herkese teşekkürler ve bizim kanala olan her abone için de teşekkürler. Biliyorsunuz. Bazıları bilmiyor, bazıları biliyor. yüz yetmiş dört abone olmuşuz. Bu abonelik sayısı için çok teşekkür ederim. Etrafta yarasalar uçuyor. Gösterebilirsem şuralarda uçuyorlar. Evet bak şurada. Gördünüz mü anlamadım ama. Evet tabii ki de Minecraft tişörtümü de giydim. Hah.
Hı, peki başka hangi ne hakkında bilgilendirme yapayım? Minecraft e, hakkında bilmediğiniz videolar hala, ay bilmedikleriniz hala gelmedi ya da Java ve Bedrock, onu yakında yapacağım diye söylemiştim ama üzgünüm yapamadım. Çünkü bayağı şey yapmak istiyorum. Bayağı yaparsa da çok izleniyor çünkü. Siz birkaç tane yaparsam ister misiniz ama neyse Bedrock ya da Minecraft hakkında bilmediklerinizi. Tamam. Tamam. Başka ne videoları çekeyim? Ne hakkında video olsun? Başka hangi oyunları oynayayım? Oynayabileceğim iki üç oyun var. Bir oyun biliyorsunuz Minecraft klasik. Birisi Stumble Guys. Onu da bir iki kere oynamıştık. Tamam. İşte sonra Dra- Dragon City'de oynayabiliriz. Bu benim tabletimde var oyun ya da tabletimden başka oyunlar da oynayabiliriz. <coughs> Hangi oyun isterseniz bunların arasından yolayısın. Bunu da. Hatta şu kaydırağa yatayım. Orada videoya devam ederiz. <laughs> Bir de Dragon City videosunu çekerken ekran birazcık kötü olabilir çünkü onu telefondan çekeceğim. Tabletten çektim ama işte mesajdan anneme gönderdim yani telefona gelmedi. O yüzden belki ben o videoyu telefonla çekelim, belki yeni video çekelim. Başka ne yapalım? Siz yorumlara yazın işte. Hepinize bay bay, görüşürüz. İyi Ramazanlar. İyi bayramlar.